Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Fetvaları. Fetva-9. Hazreti İsa tekrar dünyaya gelecek midir? Kur'an-ı Kerim'de, Allah Teala'nın Hazreti İsa'yı Yahudilerden korunduğu, onu öldürülmelerine imkan vermeyip mahiyeti anlaşılamayan bir şekilde katına yükselttiği ifade edilmektedir. Konuyla ilgili ayetlerde şöyle buyrulmaktadır: Bir de inkarlarından ve Meryem'e büyük bir iftira atmalarından ve biz Allah'ın peygamberi Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demelerinden dolayı kalplerini mühürledik. Oysa onu öldürmediler ve asmadılar. Fakat onlara öyle gösterildi. Onun hakkında anlaşmazlığa düşenler bu konuda kesin bir şüphe içindedirler. O hususta hiçbir bilgileri yoktur. Fakat zanna uyuyorlar. Onu kesin olarak öldürmediler. Fakat Allah onu kendisine yükseltmiştir. Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Hani Allah şöyle buyurmuştu: Ey İsa! Şüphesiz, senin hayatına ben son vereceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar küfre sapanların üstünde tutacağım. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Ayrılığa düştüğünüz şeyler hakkında aranızda ben hükmedeceğim. İslam bilginleri, bu ayetler ile Hazreti Peygamber'den nakledilen haberlere dayanarak farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Bir kısım bilginler Allah Teala'nın Hazreti İsa'yı cismiyle ve ruhuyla kendisine yükselttiği görüşünü benimsemişlerdir. Bazı alimlere göre ise Hazreti İsa vefat etmiştir. Allah Teala, nebilerin, sıddıkların ruhunu yükselttiği gibi onun ruhunu da yükseltmiştir. Tefsir ve akaid kaynaklarında Hazreti İsa'nın kıyamete yakın bir zamanda dünyaya ineceği ve onun sayesinde Hristiyanlığın teslis akidesinin, Allah Ruhul Kudüs İsa, İslam'ın tevhid akidesine dönüşeceği ifade edilmekle birlikte, bu görüş sadece Hazreti Peygamber'e atfedilen haberlerde yer almaktadır. Özellikle son devir İslam alimlerinin bir kısmı, Kur'an-ı Kerim'de açıkça yer almamış olması nedeniyle, Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişi hadisesini farklı yorumlamakta, ilgili hadisleri ya zayıf addetmekte ya da Hazreti İsa'nın inişini onun getirdiği tevhidi çizginin yeniden hakim olması şeklinde tevile tabi tutmaktadırlar. Dikkat! Bu konularda daha geniş bilgi için, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin İsa maddesine bakılabilir.